Efendim herkese merhabalar. Doğru ve fark edilmeyen özel haber merkezi Erdal Şimşek'le Dünya gündemine hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu arkadaşlar Rusya devletine karşı işlenen suçlara yönelik Rus devletinin, Rus yargısının, Rus polis gücünün, anayasayı koruma kuvvetlerinin, yasaları koruma kuvvetlerinin, polis gücünün adı odur, yasayı koruma kuvvetlerinin aldığı tedbirler, uyguladığı cezalar. Rusya ihanet yapanlar veya Rus devlet sistemine, Rus devletine saldıranlara, saldıran Rus vatandaşlarına Rusya'nın aldığı önlemler nelerdir? En son arkadaşlar bir şarkıcı işte Putin'e küfretti. Hakkında dava açıldı ama sonradan bunun Ukrayna'ya parasal yardım yaptığı ortaya çıktı. Ve dün polis bunun üzerine Moskova polisi dün akşam operasyon yapmaya giderken yok estağfurullah sabaha karşı operasyon yapmaya giderken bu sabaha karşı adam kaçayım derken binanın 8. katından camdan düşüp ölmüş. Olay bu. Biraz detaylandırayım. Bu şahıs ismi Vadim Stroykin. Evet, Vadim Stroykin'di. Stroykin Putin karşıtı bir sanatçı. Ben yıllardır Putin karşıtı ve buna hiçbir şekilde Rusya dokunmuyor. Bakın Rus devlet anlayışı çok farklı. Siyasi fikir benim için önemli değil. Sen benim devlet yapıma dokunduğun anda ben seni öperim diyor. Oysa bizde maşallah devleti bırak, orduyu, düzeni, müzeni, dış menfaatlerimizi, ulusal çıkarlarımızı tamamına hakareti bırakın düşmanlık ediyorlar. Hem de solculuk adına hem de milliyetçilik adına. Şimdi Stroykin yıllardır Putin düşmanı. Ha, Putin ve onun partisi onu ciddiye bile almıyordu. En son Putin'e küfredince Cumhurbaşkanı hakaret davası açıldı orada. Ve bir de aptal dedi onun üzerine davadan sonra. Şimdi Rus polisinin yaptığı çalışmalar ve açık açık bir de bu arada Ukrayna parasal yardım yapmış ya Rusya'daki bir dernek üzerinde. Şimdi ben bakın haberi şeyden Rus devletinden falan almadım. İlk önce haberi Rus İnsan Hakları Grubu OVD var. OVD Info. Bunlar Telegram grubu var. O gruba ben de üyeyim. Bunlar bana söylediler ve bunlar Putin düşmanı. Bana söyledilerken bunları yayınladı Telegram'da. Fotoğrafını da yayınladılar. Bu fotoğrafını da sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu şahısla ilgili bir şu Rus Putin karşıtı açıklamalarıyla bilinen şarkıcı Vadim Stroykin St. Petersburg'daki evinde yapılan polis baskını sırasında hayatını kaybettiğini yazdı Telegram. Peki nasıl kaybetti hayatını falan diye sorduk. Bakın arkadaşlar bu adam ne yapmış? Açık resmi Ukrayna ordusuna bağış yaptığı için hakkında polis operasyonu yapıyor. Bunun üzerine yani bağış yaptığı ortaya çıkıyor. O derneklerin evrakları da inceleniyor. Demek ki çünkü o dernek o savaş karşıtıydı hesapta. O dernek yardım topluyordu barış adı altında. Fakat toplanan paraları Ukrayna'ya göndermişler. Ve bunu ortaya çıkaran Rus polisi, Peters polisiyle birlikte operasyon yaparken 8. kattan atlayarak öldü. Rusya'da Rus devletine karşı ihanete varan, hatta Rus devletine karşı saldırı yapanlara Rus devleti operasyon yaparken bunlar ya genelde merdivende düşüyorlar, ölüyorlar veya işte yaralı ele geçiriyor. Hastaneye giderken hastanede işte yattığı odadan camdan atlayarak intihar ediyor. Yani Rus devleti bu konuda önlem alıyor ama suçlular hep böyle merdivenden düşerek, camdan düşerek ölüyorlar. Bu konuda bir önlem alamadılar. Bence Türkiye yasa ve anayasayı koruma silahlı kuvvetleri de bu yönde bu kadar sıkı baskı, sıkı önlem almasınlar o teröristlerin ve vatan hainlerine, daha doğrusu ülkeye ihanet edenlere karşı yasal uygulamayı yap ama kendi canını koruması konusunda o kadar da dikkatli davranmayın. Merdivende düşüyorsa düşsün, camdan atlıyorsa atlasın. Hastane camından. Bırakın atlasın ya. Bir de cezaevinde besliyorsunuz bizim paramızla, bizim verdiğimiz vergilerle. Neyse, uzun sözün kısası arkadaşlar, tekrar şeye geldim. Stroykin'e geleyim. Stroykin baskın sırasında, çünkü kamera kayıtları da var arkadaşlar. Onları paylaşmayacağım. Çünkü hoş değil görüntüler. Başka bir odaya kaçıyor. 59 yaşında bu arada. 10. 8 kat dedim. 10. kattaki evinin camından diğer odaya geçerken o can havliyle herhalde balkon düşündü cama atlarken orada aşağı düştü ve öldü. Şimdi bu konuda Rus makamlarından soruşturduk. Rusların resmi Telegram hesapları var. Ölüm sebebiyle ilgili henüz adli rapor tamamlanmadı. Çok doğru bir şey. Çünkü adli rapor öyle kolay tamamlanmaz. Yani ölüm sebebi işte organ parçalanması mı, kalp durması mı, havadayken durabilir veya odadayken panikten kalbi durmuş olabilir, öyle camdan düşmüş. Şimdi bunu hala Ruslar paylaşmadılar. Ancak Telegram kanalım Maşana Miyoke var arkadaşlar. Maşana Miyoke diyor ki bunlar infaz edildi. Bu infaz edildi diyor. Şimdi ama gelen şeydeki diğer Telegram'daki görüntülerde evet kaçıyor, odaya kaçıyor, ondan sonrası yok işte. Orada camdan düşmüş, ölmüş. Sadece camdan düştüğü an yok, yere çakılı olmuş ceset görüntüleri var. Onları da ben paylaşmak istemiyorum. Ahlaki değil benim için. Şimdi Stroykin sosyal medya platformu VK vardı arkadaşlar. Bu VK'da Ukrayna Savaşı da Putin'i eleştiriyor. Onlara bakın, onların hiçbirisine suçlama yok. Ancak kendi devletini suçlayınca ve Ukrayna'ya parasal yardım yapınca Rus devleti ensesine çöktü. Şimdi biz de Amerikan terör örgütü USAID, USAID diye yazılıyor. USAID'den para alan bir sürü gazeteciler var. Ve hala o kurumu ortaya çıkınca utanmadan o Medyascope'un sahibi Medyascope'da haber yaptı. İşte USAID çok insani bir kurum bilmem ne falan diye yazdı. Ve bu adam elini kolunu sallayarak dolaşıyor. Bir gün gazetesi, gazeteden öte terör bülteni ya. Daha doğrusu Türkiye Cumhuriyeti Devleti düşmanı bülteni gibi. Gibi diyorum bakın. Devlet aleyhine o kadar dezenformasyon, yalan haber yapıyorlar ki. Yıllarda ilk kez dün 3 kişi artık ne olduysa lütfedip gözaltına aldılar. Bakın bu adam ta 2020, yani savaş başladıktan kısa bir süre sonra Putin'e karşı açık muhalefet ediyordu. Çok sert muhalefet ediyordu. Hiçbirine dava açılmadı. Hakaret edince dava açıldı. Şimdi mesela 2022'de paylaştığı şey, Mart ayındaydı, baktım paylaşımlarına. Aynen şunu söylüyor Mart 2022'de okuyorum. Bu aptal Putin hem kendi halkına hem de kardeş bir ulusa savaş ilan etti. Onun ölmesini istemiyorum. Yargılandığını ve hapse atıldığını görmek istiyorum. Bu cümleleri kim söylüyor Türkiye'de arkadaşlar? Kime söylüyorlar? Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na kim söylüyor? Sözde muhalefet. Yargılanacaksınız, hapis yatacaksınız. Ölmek sizin için lüks olacak diyorlar. Bir de Erdoğan'ı destekleyenler için söylüyor. Ve bu adamlar ellerini kollarını sallayarak dolaşıyor. Bu da sallayarak dolaşıyordu. Bu ahmak işte bu ihanete varan parasal yardım olunca Rus devleti affetmiyor. Şimdi ihanete varan parasal yardım alıyor. Affetmeyi Türkiye devleti. Stroik'in muhalif siyasetçi vardı. Alexei Navalny geçen Şubat'ta o ölünce tam bir yıl oldu. Vay be. Mesela o zaman da bir tweet paylaşmış. Bakın sosyal medya hesabında, daha doğrusu tweet değil. Kremlin'e hedef alan ağır küfür, çok galis küfür. Tam bizim CHP'liler gibi, o sosyal medya trolleri gibi ağır küfür paylaşımda bulunmuş. Bunda da dava açılmıyor. Yani Rus devleti diyorsunuz infaz ediyor falan değil. Sadece Rus polisi devlete ihanet edenlerin sanırım intihar teşebbüslerine veya kaza yapmalarına engel olmuyor. Yani düşünün, Amerikan terör örgütü USAID'den para alan gazeteciler gözaltına alırken, vatan şubeye götürürken mesela 6. 8. katta merdivenden düşse, bana ne düşsün ya, aşağı kadar yuvarlansın. Tutan namert ediyor. Böyle bir yapı ya. Ve utanmadan hala o terör örgütünü savunan haberler yapıyor.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti yasaları devlete yönelik suç işleyenlere karşı ağır müeyyideler içeren devlet bu yasaları yapmadığı sürece çok net söylüyorum, içimizdeki hainlerin sayısı gün geçtikçe artacak. Acı ama gerçek. Ya düşünün, adam milletvekili kalkıyor Ermenistan adına konuşuyor ve diyor biz biraz toparlanalım sonra saldıracağız diyor Azerbaycan'a. Biz toparlanalım. Sen kimsin? Türkiye Cumhuriyeti milletvekilisin. Ama Ermenisin. Ermenistan hala o zaman sen Türkiye Cumhuriyeti milletvekili değilsin. Orada hemen meclis olağanüstü toplanacak. Vekilliği düşürülecek. Vatandaşlıktan çıkarılıp ta o Kars'taki o kapıdan oraya deport edilsin. Orada gitsin bakayım Ermenistan'da görsün dünya <laughs> kaç köşe olduğunu. Açlıktan kıvrım kıvrım kıvrılır. Ha ilk birkaç ay Avrupa'daki ağaları onu fonlarlar. Ama hep fonlamazlar. Zaten onun da orada duracağı yok. Hemen kaçar gider Avrupa'ya. Çok net söylüyorum ben. Amerika Kongresi'nde, Amerika Senatosu'nda biri kalkıp biz işte ne diyelim işte İran'la sözde savaş halindeler ya. Biz İran güçlenelim, göreceksiniz nasıl saldırıyoruz İsrail'e desin bakayım. Orada onu linç ederler. İngiltere'de aklından bile geçirse, bak değil söylemek. Öyle bir şey aklından bile geçirse ertesi gün o kalp krizinden hayata gözleri yumduğu haberi düşer. Portala veya trafik kazasında. Alkollüyken kaza yaptı, öldü. Fransa'da rezil ederler, sokak mafyalarına öldürtürler. Hem de rezil bir şekilde işte bu gece kulübünden geçerken falan bir cesedini gece kulübünün önüne atacaklar. Almanya'dayken gözaltındayken intihar ediyor. Almanlar öyle yapıyorlar. Gözaltında intihar ediyor. Devlete karşı suç işleyenler. Vallahi bak bunlar komedi değil. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde devlete karşı suç işlediğinizde milletvekili oluyorsunuz. Hatta yeri geliyor bakanlığa kadar bile çıkıyorsunuz bazı dönemlerde. El üstünde tutuluyorsunuz cezaevlerine giderken siyasi mahkum pozisyonundan faydalanıyorsunuz. Siyasi mahkum hakları çok daha fazla. Özel bölümler, özel koğuşlar, adli vakalar gibi değil. Krallar gibi yaşıyorsun. Oh! Ya Allah korusun yani biz de mi hain olsak? Hakikaten bunu diyoruz. Ama yok çok şükür. Yüzyıllardır. Ben kendi ailemin şeceresi söylüyorum. Hatta 1000 yılı aşkındır. Biz ta Büyük Selçuklu'dan beri bu devlete üst düzeyde hizmette bulunduk.
Onlarca kuşaktır. Bu devlete sadakat ve bağlılıkta hiçbir kusurumuz olmadı. Bundan sonra da Allah ne bana ne benim zürriyetime nasip etsin. Ne de ailemin zürriyetine nasip etsin. Bizden hain olamaz ya. Bizden hain olamaz. Ama mevcut yasalar insanları hain olmaya teşvik ediyor. Çünkü ihanet eden, devlete düşmanlık eden hakikaten dünyalık olarak rahat yaşıyor. Biz ihanet etmeyenler, bu milletin kaderi ya. İhanet etmeyenler hep çekiyor. Hep çekiyor maalesef. 15 Temmuz darbe gecesini hatırlayın. Hükümete ana avrat küfreden. Açık konuşayım. Bu Bağdat Caddesi, İstanbul'daki lüks semtler. Herkes şeylere koştular. ATM'lere koştular. Şu anda onlar bu sistemi, hep bu sistemin ekmeğini, kaymaklı kadayıfını yediler. Biz ise ekmeğe muhtaç hale getirildik ve o haldeyiz. Çok net söyleyeyim. Yani biz derken bu milleti kastediyorum. 15 Temmuz'da ölüme gidenleri kastediyorum. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın efendim.